Mystic Vision'dan herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, bugün sizlerle 2025 yılın en önemli, en etkileyici ve en özel astrolojik dönemlerinden birini derinlemesine inceleyeceğiz. Gökyüzündeki muhteşem hareketlilik, önümüzdeki aylarda hayatlarımıza yepyeni renkler katacak. İletişim gezegeni Merkür'ün Koç burcuna geçişi 3 Mart'ta gerçekleşecek ve bu önemli geçiş 10 Mayıs'a kadar etkisini sürdürecek. Bununla birlikte aşk ve güzellik gezegeni Venüs'ün 2 Mart'tan 13 Nisan'a kadar sürecek geri hareketi, yaşamlarımıza farklı bir boyut kazandıracak. Bu özel dönem, Merkür'ün Koç burcundaki yolculuğunda 3 ayrı aşamadan oluşuyor. 3 Mart'ta başlayan ileri hareket, iletişim ve düşünce dünyamıza taze bir soluk getirecek. 15 Mart'ta başlayan geri hareket dönemi, önemli konuları yeniden değerlendirmemizi sağlayacak. 30 Mart'ta bir önceki burca geçiş yaparak içsel yolculuğumuzu derinleştirecek. 16 Nisan'da tekrar Koç burcuna dönen Merkür, 10 Mayıs'a kadar sürecek son dönemde yepyeni başlangıçlar için harika fırsatlar sunacak. Gökyüzündeki bu özel koreografi, bahar aylarını benzersiz bir döneme çeviriyor. Sevgili dostlar, evren bizlere çok özel mesajlar gönderiyor. Hayatımızdaki pozitif değişimlerin tam zamanı ve bu değişimler içsel bir yenilenmeye işaret ediyor. Alışkanlıklarımızı gözden geçirme ve yeni bakış açıları kazanma zamanı geldi. Merkür'ün Koç burcundaki hareketi, özellikle iletişim alanında harika gelişmelere işaret ediyor. Düşüncelerimiz daha berrak bir hal alırken, kendimizi ifade etme biçimimiz de yenileniyor. Bu süreçte yenilikçi fikirler, iletişim platformları ve dijital yenilikler hayatımızda daha fazla yer edinecek. Bu dönemde iletişim gezegeni, dağınık alanları toparlamak ve gerçek meseleleri gündeme getirmek konusunda büyük bir ivme kazandıracak. Gökyüzünün en hızlı burç değiştiren gezegeni olan Merkür, Ateş burcunun ruhuna bürüneceği günlerde laf kalabalığına müsaade etmeyecek. Arkadaşlık ve ilişkiler konusunda yaşadığımız bazı ikilemler daha fazla gün yüzüne çıkabilir. Merkür'ün Koç burcundaki hareketi sırasında otomotiv sektöründe küçülme, futbol dünyasında skandallar, öğrenci ve çalışma vizelerine yeni yaptırımlar beklenirken, teknoloji alanında, özellikle yapay zeka kullanımında önemli kısıtlamalar gündeme gelebilir. Borsada spekülasyonların artması ve küçükbaş hayvancılıkta yeni salgınlar da bu dönemin dikkat çekici gelişmeleri arasında yer alacak. Bu süreçte karar mekanizmalarımız hızlanacak ve otokontrolümüz artacak. Kişisel egolarımız gölgelenirken, stratejik planlar hayatlarımıza daha fazla entegre olacak.
Ancak bu dönemde dikkatimizin dağılmaması, taraflı davranmamak ve ani kararlar almamak konusunda özellikle dikkatli olmamız gerekiyor. İyimserliği kullananlar karşısında haklıyken, haksız duruma düşmek an meselesi olabilir. Venüs'ün geri hareketi sürecinde değerlerimizi yeniden keşfedeceğiz. İlişkilerde samimiyet ve gerçeklik arayışı ön plana çıkacak. Maddi konularda yeni yöntemler geliştirme fırsatı doğacak. Bu süreç aynı zamanda sanat ve yaratıcılık alanlarında yepyeni yaklaşımların ortaya çıkmasını sağlayacak. Tam bu süreçte aşk ve düzen gezegeni Venüs de kendi retrosu ile karşımıza çıkıyor. 2 Mart'tan 13 Nisan'a kadar sürecek olan Venüs Retrosu, önce Koç burcunda başlayıp sonra Balık burcuna geçecek. Bu retro dönemi, özellikle ilişkiler ve değerler sistemimizde köklü değişimlere işaret ediyor. Acele işe şeytan karışır sözü, bu dönemin en belirgin özelliğini yansıtıyor. Venüs'ün bu geri hareketi, geçmiş ilişki sorunlarını, gençlikte yapılan hataları, hırsa kapıldığımız konuları ve acele ettiğimiz olayları yeniden gündeme getirecek. Bu süreç aynı zamanda sağlık ve gelir kaynaklarını güncelleme fırsatı da sunacak. Özellikle kalbinizle artık uyumlu olmayan ilişkilerin sona ermesi, arzularınızı daha derinden anlamak, tutkularınıza daha yakın hareket etmek gibi önemli dersler ve hediyeler bu retrodan bizleri bekliyor. Bu muhteşem gök olayları toplumsal açıdan da önemli gelişmelere işaret ediyor. Sürdürülebilirlik ve doğal denge konuları ön plana çıkacak. Farkındalığımız artarken, geleneksel ve modern yaklaşımlar arasında yeni köprüler kurulacak. Bu dönem, hem bireysel hem de toplumsal açıdan yepyeni bir vizyon oluşturduğumuz özel bir zaman dilimi olacak. Sektörel gelişmeler ve yenilikler. Sevgili takipçilerimiz, gökyüzündeki bu özel hareketlilik, farklı alanlarda heyecan verici gelişmelere işaret ediyor. Özellikle teknoloji ve yenilikçi çözümler alanında muhteşem ilerlemeler göreceğiz. Yapay zeka destekli uygulamalar, günlük hayatımıza daha fazla entegre olurken, eğitim ve sağlık alanlarında yepyeni çözümler karşımıza çıkacak. Şirketlerin büyük çoğunluğu iş süreçlerini dijital dönüşümle güçlendirirken, yeni uzmanlık alanları ve meslek grupları ortaya çıkacak. Ulaşım dünyasında harika yenilikler bizi bekliyor. Çevre dostu araçlar ve akıllı ulaşım sistemleri yaygınlaşacak. Yerli üreticiler, özellikle batarya teknolojileri ve sürüş sistemlerinde önemli başarılara imza atacak. Şehir içi ulaşımda paylaşımlı sistemler ve mikro ulaşım çözümleri hayatımıza renk katacak.
Dijital dünyada heyecan verici gelişmeler kapıda. Bankacılık hizmetleri daha kullanıcı dostu hale gelirken mobil ödeme sistemleri yaygınlaşacak. Özellikle genç girişimciler için yeni fırsatlar doğacak. Dijital platformlarda güvenlik ve kullanıcı deneyimi ön planda olacak. Tarım ve gıda sektöründe yenilikçi yaklaşımlar dikkat çekecek. Akıllı tarım uygulamaları ve şehir bahçeciliği projeleri yaygınlaşacak. Doğal ve organik ürünlere olan ilgi artarken sürdürülebilir üretim yöntemleri önem kazanacak. Gıda takip sistemleri daha şeffaf ve güvenilir hale gelecek. Enerji alanında pozitif gelişmeler yaşanacak. Güneş ve rüzgar enerjisi yatırımları artacak. Akıllı enerji sistemleri ve depolama çözümleri yaygınlaşacak. Topluluk bazlı enerji projeleri hayata geçecek. Bu gelişmeler hem ekonomik hem de çevresel açıdan güzel sonuçlar doğuracak. Yapı ve emlak sektöründe yeni trendler ön plana çıkacak. Akıllı bina teknolojileri standart hale gelirken, enerji verimliliği yüksek projeler değer kazanacak. Modüler yapı sistemleri ve yenilikçi tasarım yaklaşımları dikkat çekecek. Dijital medya ve iletişim. İçerik dünyasında heyecan verici değişimler yaşanacak. Yapay zeka destekli içerik üretimi yaygınlaşırken, kişiselleştirilmiş deneyimler ön plana çıkacak. Sanal gerçeklik uygulamaları günlük hayatımıza daha fazla girecek. İnteraktif içerikler ve yeni nesil dijital deneyimler hayatımızı renklendirecek. Dijital platformlarda kalite yarışı hızlanacak. Yerel ve global platformlar arasında güzel işbirlikleri kurulacak. İzleyici deneyimi ve içerik çeşitliliği artacak. Yapay zeka destekli öneri sistemleri daha akıllı hale gelecek. Sosyal medya dünyası yepyeni bir boyut kazanacak. İçerik üreticileri için yeni fırsatlar doğacak. Topluluk odaklı platformlar öne çıkarken, kullanıcı güvenliği ve veri gizliliği konularında önemli gelişmeler yaşanacak. Eğitim teknolojilerinde muhteşem yenilikler göreceğiz. Karma öğrenme modelleri yaygınlaşırken, kişiselleştirilmiş eğitim programları önem kazanacak. Sanal laboratuvarlar ve interaktif öğrenme araçları eğitim dünyasına renk katacak. Venüs Retrosu döneminde kendimize sormanız gereken en kritik sorular hayatımızın her alanını kapsıyor. Kalbim gerçekten ne istiyor? İlişkilerimde kendim olabiliyor muyum? Değerlerim ve yaşam tarzım uyumlu mu? Gibi derinlikli sorgulamalar yapmalıyız. Bu dönem özellikle maddi ve manevi değerlerimizi yeniden değerlendirmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Dizi sektöründe beklenmedik değişimler, kapanan ajanslar, el değiştiren yerli moda markaları, sinema sektörü, menajerler ve dijital platformlarda önemli dönüşümler yaşanabilir.
Özellikle genç yeteneklerin yıldızının parladığı, yeni isimlerin keşfedildiği bir dönem olacak. Sanat dünyasında yenilikçi projelerin ve alternatif anlatım biçimlerinin öne çıkması bekleniyor. Sevgili MysticVision ailesi, gökyüzündeki bu özel hareketlilik, günlük yaşamlarımızda pek çok alanda güzel değişimlere işaret ediyor. Sağlık teknolojilerinde harika gelişmeler yaşanırken, kişiselleştirilmiş takip sistemleri ve akıllı uygulamalar hayatımıza girecek. Uzaktan sağlık hizmetleri yaygınlaşırken, kişisel gelişim alanında yepyeni trendler kapımızı çalacak. Zihin ve beden dengesini destekleyen uygulamalar, günlük rutinlerimizin vazgeçilmez parçası haline gelecek. Beslenme alışkanlıklarımız ve yaşam tarzımızda pozitif dönüşümler yaşanacak. Sürdürülebilir beslenme ve bitki bazlı alternatifler, sofralarda daha fazla yer bulurken, fermente gıdalar ve probiyotik ürünlere olan ilgi artacak. Spor ve fiziksel aktivite alanında sanal gerçeklik destekli programlar ve akıllı fitness ekipmanları hayatımıza renk katacak. İş dünyası ve kariyer alanında heyecan verici gelişmeler bizi bekliyor. Hibrit çalışma modelleri standart hale gelirken, iş ve yaşam dengesi yeniden şekillenecek. Yapay zeka, veri analizi ve dijital pazarlama alanlarında yeni kariyer fırsatları doğacak. Sosyal girişimler ve sürdürülebilir iş modelleri önem kazanırken, genç girişimciler için yeni fırsatlar ortaya çıkacak. Sosyal yaşamımızda ve ilişkilerimizde samimiyet ön plana çıkarken, online ve offline deneyimler arasında güzel bir denge kurulacak. Topluluk bazlı aktiviteler ve ortak ilgi alanlarına dayalı buluşmalar yaygınlaşacak. Networking platformları daha akıllı hale gelirken, değer odaklı bağlantılar güçlenecek. Eğitim ve öğrenme deneyimi kişiselleşirken, mikro öğrenme ve beceri odaklı eğitimler hayatımıza girecek. Yaşam boyu öğrenme platformları çeşitlenecek. Yaratıcılık ve inovasyon alanında yeni fırsatlar doğarken, sanat ve teknoloji birleşiminden heyecan verici projeler ortaya çıkacak. Yaşam alanlarımızda konfor ve işlevsellik ön planda olacak. Akıllı ev sistemleri günlük hayatımızı kolaylaştırırken, sürdürülebilir yaşam çözümleri değer kazanacak. Minimalist ve çok amaçlı tasarımlar tercih edilirken, ev ortamlarımız daha akıllı ve yaşanabilir hale gelecek. Bu dönemde kişisel gelişim ve farkındalık çalışmaları önem kazanacak. Meditasyon ve mindfulness pratikleri günlük rutinlerimize entegre olurken, dijital detoks ve bilinçli teknoloji kullanımı konuları ön plana çıkacak. Yaratıcı hobiler ve el sanatları gibi geleneksel aktivitelere olan ilgi artacak.
Sevgili izleyicilerimiz, gökyüzündeki bu özel konumlanmalar, ekonomi ve finans dünyasında da önemli gelişmelere işaret ediyor. Dijital ödemeler ve mobil bankacılık hizmetleri günlük hayatımızda daha fazla yer bulacak. Finansal teknolojiler sayesinde para yönetimi ve yatırım araçları herkes için daha erişilebilir hale gelecek. Sürdürülebilir yatırım seçenekleri ve yeşil projeler öne çıkacak. Çevre dostu girişimler ve yenilebilir enerji yatırımları değer kazanırken, karbon ayak izini azaltan projeler dikkat çekecek. Topluluk destekli finansman modelleri yaygınlaşacak ve küçük yatırımcılar için yeni fırsatlar doğacak. Emlak ve gayrimenkul sektöründe akıllı yaşam konseptleri trend haline gelecek. Şehir planlaması ve mimari tasarımlarda yeşil alanlar ve sosyal yaşam merkezleri ön planda olacak. Ev ofis düzenlemeleri ve çok amaçlı yaşam alanları talep görecek. Ulaşım ve lojistik alanında çevre dostu çözümler yaygınlaşacak. Elektrikli araçlar ve paylaşımlı ulaşım sistemleri şehir hayatının vazgeçilmezi olacak. Mikromobilite çözümleri ve akıllı trafik sistemleri hayatımızı kolaylaştıracak. Eğitim sistemleri daha esnek ve kişiselleştirilmiş bir yapıya kavuşacak. Uzaktan eğitim platformları gelişirken pratik beceri odaklı programlar önem kazanacak. Yaşam boyu öğrenme fırsatları çeşitlenecek ve herkes için erişilebilir hale gelecek. Sağlık hizmetlerinde teknoloji ve insan teması mükemmel bir denge kuracak. Yapay zeka destekli tanı sistemleri yaygınlaşırken, koruyucu sağlık hizmetleri ön plana çıkacak. Kişiselleştirilmiş tıp uygulamaları ve genetik bazlı tedaviler gelişecek. Tarım ve gıda üretiminde yenilikçi yöntemler hayata geçecek. Akıllı tarım uygulamaları ve dikey bahçecilik projeleri yaygınlaşacak. Yerel üreticiler ve tüketiciler arasındaki bağ güçlenirken, gıda güvenliği konusunda önemli adımlar atılacak. Enerji sektöründe temiz ve yenilenebilir kaynaklar ön plana çıkacak. Güneş ve rüzgar enerjisi yatırımları artarken, enerji depolama teknolojileri gelişecek. Akıllı şebekeler ve mikro enerji sistemleri yaygınlaşacak. İş dünyasında esneklik ve yaratıcılık değer kazanacak. Uzaktan çalışma modelleri gelişirken, iş ve yaşam dengesi konusunda yeni standartlar belirlenecek. Yapay zeka ve otomasyon sistemleri rutin işleri kolaylaştırırken, insani beceriler ve duygusal zeka ön plana çıkacak. Burçlar açısından değerlendirme. Sevgili MysticVision izleyicileri, gökyüzündeki bu hareketliliğin burçlarımız üzerindeki etkilerini de yakından incelememiz gerekiyor.
Merkür'ün Koç burcuna geçişi, özellikle Koç, Terazi ve Kova burçlarını heyecanlandıracak. Bu dönemde iletişim, girişimcilik ve yeni başlangıçlar konularında önemli fırsatlar doğacak. Düşünceleriniz daha berrak ve enerjiniz yüksek olacak. Koç burçları için yeni iş fırsatları, Terazi burçları için ilişki ve sosyal ağlar, Kova burçları içinse yenilikçi fikirler ön plana çıkacak. Venüs'ün geri hareketi ise Boğa, Terazi ve Kova burçlarını daha yakından ilgilendirecek. Bu süreçte değerlerinizi, harcama alışkanlıklarınızı ve duygusal bağlarınızı yeniden gözden geçirme fırsatı bulacaksınız. Samimiyet, güven ve paylaşım arayışınız artacak. Boğa burçları için maddi konular, Terazi burçları için ilişkiler, Kova burçları içinse sosyal çevre önem kazanacak. Yengeç, Akrep ve Balık burçları ise bu dönemde daha içe dönük ve duyusal bir sürece girecekler. Duygusal zeka ve sezgisel güçleriniz kuvvetlenirken, kendinizi daha derinlemesine keşfetme fırsatı bulacaksınız. Aile, ev ve maneviyat konuları ön plana çıkarken, dinlenme ve yenilenme ihtiyacınız artacak. Aslan, Başak ve Oğlak burçları için ise bu dönem daha sosyal, aktif ve üretken geçecek. Yeni işbirlikleri, projeler ve topluluk odaklı faaliyetler hayatınıza renk katacak. Aslanlar için yaratıcılık ve eğlence, Başaklar için kariyer ve verimlilik, Oğlaklar içinse organizasyon ve liderlik konuları önemli olacak. Ateş burçları, Koç, Aslan, Yay. Günlük rutinleriniz değişirken, duygusal dalgalanmalara karşı sabırlı olmanız gerekebilir. Aceleci kararlar yerine sağduyulu adımlar atmak, gökyüzünün kafasının karışık olduğu günlerde size kazandıracak. Merkür'ün etkisi, ikili ilişkilerde ani gelişen diyalogları da işaret ediyor. Toprak burçları, Boğa, Başak, Oğlak, iş hayatınızda ve yakın çevrenizde son zamanların en çok konuşulan isimleri olabilir. Yeni fikirlerinizle öne çıkabilirsiniz. İletişim gezegeni ilk burçta hareket ederken, mümkün olduğunca hızlı tepki vermemeniz gerektiğinin altını çizecek. Hava burçları, İkizler, Terazi, Kova. İç dünyanızı artık dışarı yansıtma zamanı. Merkür, gergin ortamlarda bulunmamanız konusuna vurgu yaparken, haksızlığa uğradığınız konuları da masaya yatıracaksınız. Bu döngüde önemli evrak ve e-posta gönderimlerine dikkat. Su burçları, Yengeç, Akrep, Balık. Karşınızdakileri ikna etme isteğiniz artarken, katı tutumlardan kaçınmalısınız. Kariyerinizde değişim istiyorsanız, aceleci olmamanızda fayda var. Aile ve yakın çevrenizden gelecek haberler ise sizi düşündürebilir. Tüm burçlar için ortak olan ise değişim ve dönüşüm teması. Bu özel süreçte, geçmişi sorgulayıp geleceğe yön verme fırsatı bulacaksınız. İçsel yolculuğunuzu derinleştirirken, kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Farkındalığınız artacak ve yaşamınızdaki öncelikleri yeniden gözden geçireceksiniz. Venüs Retrosu ayrıca ailedeki miraslık konular, davalar, haklar, evlatlık veya vasiyet gibi hassas meseleleri de gündeme getirecek.
Bu süreçte özellikle aile bağlarımızı güçlendirmek, geçmişten gelen sorunları çözmek için ideal bir zaman diliminde olacağız. Unutmayın ki, her zorluk aslında bir fırsat, her kriz ise yeni bir başlangıç potansiyeli taşır. Bu dönemde estetik girişimler, saç ekimi, baş bölgesini ilgilendiren işlemler için uygun bir zaman olmayabilir. Yeni başlangıçlar yerine araştırma ve planlama yapmak, yatırım kararlarında temkinli olmak daha doğru olacaktır. Çocuksu, hırslı ve fevri ilişkiler gündemi yorabilir. Ateşli tartışmalar ve kıskançlıklar bazı ilişkilerin yeniden değerlendirilmesine neden olabilir. Finansal konularda da dikkatli olmak gerekiyor. Büyük yatırımlar ve önemli alım ve satım kararları için retroların geçmesini beklemek daha akıllıca olacaktır. Bu süreçte bütçe planlaması yapmak, tasarruf olanaklarını gözden geçirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önem kazanıyor. Özellikle lüks tüketim alışverişlere dikkat etmek gerekiyor. Kariyer alanında ise eski iş bağlantılarının yeniden gündeme gelmesi, yarım kalan projelerin tamamlanması için fırsatlar doğabilir. İş değişiklikleri ve yeni girişimler için acele etmemek, mevcut pozisyonunuzu güçlendirmek için çalışmak daha doğru olacaktır. Networking aktivitelerinizi artırabilir, profesyonel ilişkilerinizi derinleştirebilirsiniz. MysticVision izleyicileri, Venüs Retrosu'nun bu özel döneminde kendinize sormanız gereken bazı önemli sorularla içsel yolculuğunuza ışık tutmak istiyorum. Bu sorular, hayatınızın farklı alanlarını derinlemesine incelemenize ve kendinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Duygusal dünyamıza dair, kalbiniz gerçekten ne söylüyor? Belki de uzun zamandır bastırdığınız duygularınız vardır. İçinizdeki çocuk nelere hasret? Hangi konularda kendinizi ifade etmekten kaçınıyorsunuz? Duygusal tatmininiz için gerçekten neye ihtiyacınız var? Bu soruları kendinize sorarken cevapların sizi şaşırtmasına izin verin. Değerlerimiz ve önceliklerimiz. Hayatınızda gerçekten değer verdiğiniz şeyler neler? Zamanınızı ve enerjinizi bu değerler doğrultusunda mı kullanıyorsunuz? Başkalarının beklentileri için kendi değerlerinizden ne kadar taviz veriyorsunuz? Mutluluğunuzu nerede arıyorsunuz? Bu sorular, yaşam önceliklerinizi yeniden değerlendirmenize yardımcı olacak. İlişkilerimizin aynası. Mevcut ilişkileriniz sizi besliyor mu yoksa tüketiyor mu? İlişkilerinizde gerçekten kendiniz olabiliyor musunuz? Partnerinizle paylaştığınız değerler neler? İlişkilerinizde neyi değiştirmek istiyorsunuz? Sınırlarınızı doğru şekilde belirleyebiliyor musunuz? Öz sevgi ve saygı. Kendinize olan sevginiz ve saygınız ne durumda? Öz bakımınıza yeterince önem veriyor musunuz? İç sesinizi ne kadar dinliyorsunuz? Kendinizi başkalarıyla kıyaslıyor musunuz? Finansal farkındalık. Para sizin için ne ifade ediyor? Kazancınız ve harcamalarınız değerlerinizle uyumlu mu?
Finansal özgürlük sizin için ne anlama geliyor? Maddi konulardaki ilişkiniz sağlıklı mı? Finansal kararlarınızı korku mu, yoksa akıl mı yönetiyor? Kariyer ve yaşam amacı. Yaptığınız iş ruhunuza hitap ediyor mu? Potansiyelinizi tam olarak kullanabiliyor musunuz? Başarı tanımınız nedir? İş hayatınızda sizi en çok ne tatmin ediyor? Spiritüel yolculuk. Ruhsal yolculuğunuzda neredesiniz? İç huzurunuzu neler besliyor? Evrenle olan bağlantınızı nasıl güçlendirebilirsiniz? Manevi değerleriniz hayatınıza nasıl yansıyor? Yaşam kalitesi. Günlük rutinleriniz sizi besliyor mu? Hobilerinize ve tutkularınıza yeterince zaman ayırabiliyor musunuz? Hayatınızda yeterince eğlence ve neşe var mı? Sağlığınıza yeterince önem veriyor musunuz? Şükür ve farkındalık. Hayatınızdaki güzelliklerin farkında mısınız? Küçük mutlulukları görebiliyor musunuz? Zorlukları büyüme fırsatı olarak değerlendirebiliyor musunuz? Minnettarlık duygunuz ne durumda? Gelecek vizyonu, 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Hayalleriniz ve hedefleriniz uyumlu mu? Yaşamınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Nasıl bir miras bırakmak istiyorsunuz? Bu soruları cevaplarken acele etmeyin sevgili takipçilerim. Her bir sorunun üzerinde düşünmek, hatta cevaplarınızı bir günlüğe yazmak size büyük içgörüler kazandırabilir. Bu retro dönemi, kendimizi keşfetmek ve dönüştürmek için muhteşem bir fırsat sunuyor. Vereceğiniz dürüst cevaplar, gelecekteki kararlarınıza ışık tutacak ve kişisel gelişiminize önemli katkılar sağlayacak. Sevgili MysticVision dostlarım, gökyüzündeki bu muhteşem koreografi, önümüzdeki aylarda hayatlarımızda çok önemli dönüşümlere işaret ediyor. Merkür'ün Koç burcundaki hareketliliği ve Venüs'ün geri hareketi, bireysel ve toplumsal bilinçte büyük bir uyanışa yol açacak. Burçlar açısından değerlendirdiğimizde, her birimiz için farklı fırsatlar ve dönüşüm alanları öne çıkıyor. Değişim rüzgarlarına açık olarak, kendimizi keşfetme ve yeniden yaratma imkanı bulacağız. İçsel yolculuğumuzu derinleştirirken, yaşam önceliklerimizi yeniden gözden geçireceğiz. İletişim, teknoloji, eğitim, sağlık, finans ve daha birçok alanda heyecan verici gelişmeler yaşanacak. Bu süreçte bizi bekleyen en önemli fırsatlar, daha kişiselleştirilmiş deneyimler, yenilikçi iş modelleri, sürdürülebilir yaşam çözümleri ve topluluk odaklı bağlantılar olacak. Değişimin artık kaçınılmaz olduğunu ve bu değişimin içsel bir devrim niteliği taşıdığını görüyoruz. Eski kalıpların, alışkanlıkların ve düşünce sistemlerinin işlevini yitirdiğini ve yeni bir bilinç seviyesine geçiş zamanının geldiğini hissediyoruz. Bu özel dönemde kendimizi yeniden keşfetme ve özümüzle bağlantı kurma fırsatı bulacağız. Maddi ve manevi değerlerimizi gözden geçirerek daha gerçek ve anlamlı ilişkiler kuracağız. Toplumsal meselelere daha duyarlı ve sorumlu bir şekilde yaklaşacağız.
Sevgili takipçilerimiz, önümüzdeki aylar hayatlarımızda çok önemli dönüm noktaları olacak. Değişimin rüzgarlarına açık olalım ve bu süreçten en güçlü şekilde çıkalım. Çünkü gökyüzü bize yepyeni ufuklar vaat ediyor ve evren bizi dönüşüme davet ediyor. Bu muhteşem astrolojik dönemde hepimize sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum. Birlikte bu yeni çağa yelken açalım ve geleceğe umutla bakalım. Sevgili MysticVision ailesi, bu videoyu mutlaka Mayıs ayına kadar arada izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer hayatı ciddiye alacaksanız, bunu bu tarihler arasında yapın. Hayatta bazı hataların dönüşü olmaz, unutmayın. Bu özel astrolojik dönemin hepimiz için aydınlatıcı ve dönüştürücü olmasını diliyorum. Unutmayın ki, gökyüzünün bu dansı, kendimizi keşfetmek ve hayatımızı daha anlamlı kılmak için muhteşem fırsatlar sunuyor. Bu süreci bilinçli ve dengeli bir yaklaşımla değerlendirerek, kişisel gelişimimize önemli katkılar sağlayabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki astrolojik öngörülerimizde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.